Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Zira Galatasaray'ın desteğine ihtiyacımız var. Milyonlarca sayıda taraftarı bulunan Aslan'ın taraftar kitlelerine ulaşmak istiyoruz. Çünkü yapmış olduğumuz Galatasaray videolarının ilgi görmediğini gördüm ve bu yüzden ara veriyorum. Daha çok yapmak istiyorum. Gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Galatasaray cephesinde de oldukça yoğun bir hareketlilik var ve bizim de haber alma kaynaklarımız oldukça güçlü ve bu doğrultuda sizlerin ilgisi bir hayli önemli ki biz de daha fazla sarı kırmızılı ekibe yer verebilelim. Evet, bu isteğimi hatırlattıktan hemen sonra gündemimize geçeceğim. Galatasaray'da yaklaşan devre arası hareketliliği başladı. beş oyuncu, hatta bu sayı giderek artabilir. Ayrılacaklar var. Okan Hoca bu oyuncuların üzerini çizdi. Sarı kırmızılı ekip acaba devre arasında para eden oyuncularını da satmayı düşünüyor mu? İşte tüm bu haberler bizim bu videomuzda olacak. Ama tabii ki bir transfer haberi daha vereceğim ki Galatasaray'ın en önceliğe aldığı birinci sıradaki ismi haline gelen bir bölge ve bu bölge içinde İtalya'dan futbolcu getiriyor. Ancak içeriden bir takım haberler vereyim. Malum Galatasaray'ın maç trafiği oldukça yoğundu ve futbolcularına pestili çıktı. Hatayspor mağlubiyetiyle birlikte liderliği Fenerbahçe'yi devretmişti. Fakat bu şikayetlerin arkasında da oyuncuların maç trafiğinden olan yorgunluğu olsa da teknik direktör Okan Buruk bu konuyu kabul etmiyor ve bu doğrultuda Okan Hoca işi sıkı tutuyor desek yeridir ve oyuncularıyla her gün toplantı yapmaya başladı. Bilgileri geldi bize. Bu da gayet doğal bir şey çünkü aslında tek rakip olan Fenerbahçe meydanı bırakmak istemiyor ve yapması gerektiğini de yapıyor. Evet, maç trafiği yoğun dedik ve bunun yanı sıra yorgunluklar belirdi. İlk mağlubiyet alındı. Devamının gelmemesi isteniliyor ve bu sezon geçen sezon olduğu gibi şampiyon olmak istiyorlar. Bu da oldukça normal. Galatasaray çünkü çok güçlü bir takım ve içeriden bir takım bilgiler vereyim. Icardi antrenmanlara çıktı. Bu oldukça sevindirici ve bu hafta karşılaşmada formasını giyecek. Ndombele ile ilgili kritik virajda olduğunu belirtelim. Son üç karşılaşması artık eğer ki bu karşılaşmalarda da gereken varlığı gösteremediği takdirde devre arası yolcu olacak ki bugüne kadar yüz yirmi üç dakika gibi kısa bir süre formayı terletti.
Kaleci Muslera konuştu ve dedi ki Galatasaray'da kalacağım, bir yere gitmiyorum, Galatasaray benim yuvam ve fiyatımda da indirime gideceğim. Yani kendisini Galatasaray camiasına ait olarak hissediyor. Bu da Galatasaray taraftarları sevindireceğini düşündüğüm bir başka haber. Ve Ocak ayının ilk transferi belli oldu ve bu konuda önemli aşamalarda kaydedildi. Evet, bu bilgileri verdikten sonra dilerseniz öncelikle Okan Hoca'nın üzerini çizdiği futbolcularla devam edelim. bir. Bakambu. iki. Vitor Nilsson ki formasını kaptırdı ama Vitor Nilsson'la ilgili para kazanmak isteyen bir Galatasaray var ki bu transfere kazan kazan formülüyle bakıyor. Yani üzeri çizildi derken Nilsson'la ilgili olarak oyuncunun performansından yine mutlular ama onun hem yedek oluşu hem de iyi bir bedel kazanmasından dolayı Galatasaray onun yerine farklı bölgeye transfer yapmak için oyuncuyla yollarını ayırmak istiyor ve bu konuda iyi bir gelir de bekliyor. Üçüncü isim ise Sergio Oliveira. Dört Barış Alper Yılmaz ki ha, nereden çıktı bu? Üzeri çizilen bir futbolcu değil. Barış Alper Yılmaz'ın performansı ortada. Sonradan girdiği oyunlarda yani Galatasaray'ı taşıdı desek yeridir ve iyi bir teklif gelmesi halinde Barış Alper Yılmaz'ı da satabilirler. Şimdi İtalyan basın servis ettiği habere göre Milan oyuncuyu takibi almış. Sacha Boey bu tekliflerin yani üzeri çizilen futbolcuların dışında kalan diğer ikinci isim. O da ada basınına göre bir üç takımın gündeminde Arsenal, Manchester United ve bunun yanı sıra Burnley. Üç takım da oyuncuya talipmiş. Ama ben Galatasaray'ın Sacha Boey'i devre arasına bırakacağını düşünmüyorum. Şimdi yolumuza üzeri çizilen futbolcularla devam edelim. O isimlerden bir tanesi de sezon başında yapmış olduğu transferle birlikte aslında hem Beşiktaş'ın hem de Galatasaray'ı da birbirine hafif de olsa kızdırtıran ve birbirine düşüren Halil Dervişoğlu. Hiç forma şansı bulamadı desek yeridir. Oyuncuyu devre arasında göndermek istiyorlar ve Halil Dervişoğlu'nun üzerine çizen Okan Buruk var. Bunun yanı sıra Ndombele, yani son üç maçta performans gösterdi, gösterdi diyoruz ama bu üst bantlarda bir performans olmalı. Aksi takdirde tam anlamıyla gözden düşen bir futbolcu. Büyük umutlarla transfer edilip hayal kırıklığı yaratan oyunculardan biri. Ve bu durumda Ndombele'nin son mücadelelerde gösterecek olduğu performansa endeksli olarak şu anda yüzde altmış oranında gitti diyelim. Yani yüzde kırklık payı üç maç, yani o eski performansını, yani Galatasaray'a gelmeden önceki performansını gösterebildiği takdirde kalma şansı olacak ama şu anda gidecekler arasında yer aldığını belirtelim. Ve gelelim Ocak ayının ilk transferi demiştik. Şimdi sol bek mevkinde Kazım Karataş ve Angelo ile ilgili olarak sıkıntı yaşıyor. Ve dikkat ederseniz Abdülkerim Bardakçı sol bekten çıkamaz oldu. Yani sol kademeye girmekten çıkamaz oldu ve haliyle buraya transfer şart oldu ve hatta Galatasaray ilk nokta transferi bu bölge için olacak. Şimdi belki de ismini yanlış telaffuz ediyor olabilirim ama Angelina Galatasaray'dan altı milyon avro gibi satın alma opsiyonuyla beraber gelmiş olan kiralık bir futbolcu. Hoca beğenmiyor, istemiyor ve oyuncunun üzerine çizdi. Bu doğrultuda ve Kazım Karataş'tan da beklenilen verimi alamayınca transfere soyundu. Galatasaray bonservis olarak otuz milyon euroyu görmüş olan Roma'nın önemli ismi Leonardo'yu listesine aldı, temaslara geçti ve bu işi bitirmek üzere olduklarından söz edebiliriz. Leonardo bu sezon on maça çıktı. Bunun üçü ilk on birde sahaya çıktı. Evet, o da dediğim gibi kesik yiyor yemesini ama gerçekten fark yaratacak bir futbolcu olduğunu belirtelim. Yani Roma'da işler tam anlamıyla yolunda gitmese de, hele ki oyuncu için gitmese de Galatasaray Leonardo için Roma ile pazarlığa başladı ve muhtemel devre arası oyuncu da hani Roma'da pek fazla forma şansı bulamadığından dolayı Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığını ifade eden İtalyan medyası var. Biz de bu haberi sizlerle birlikte paylaşmak istedim ama bu transferi Galatasaraylı dostlarıma da teyit ettirdim. Evet, böyle bir hamle var. Zaten Galatasaray sol beke bir transfer yapacak. Şu an için en önde olan ismin Leonardo olduğunu belirtelim ve devamında daha farklı isimler de ortaya çıkar mı? Yalnız şu an itibariyle Leonardo için İtalyan ekibiyle sıkı bir görüşme halinde olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.